Evet arkadaşlar, mis gibi patateslerimiz oldu. Şuna bakın. Bir tane alacağım. Elimi yıkadım sonuçta. Çok sıcakmış, almayacağım. <laughs> Çok sıcak arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Su içelim. Yemek yapmaktan susadım. Oklavayı alabilir miyim? Yardımcılar, oklavayı alalım. Birisi oklava versin bana. Şu patatesi çekelim, oklavayı alalım. Şu bardağı da çekelim kırılmasın. Oklavamız kocaman arkadaşlar. Şöyle. 1 metre. Oklavamız kaç metre? 1 metre dedim mi?
1 metre yok, yaklaşık 50 santim falan.
50 santim filanmış.
50-60 santim.
Sen onunla yardımcı, sen unla ben yapayım, tamam mı? İlk önce diğer videomuzdaki gibi döv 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 döv. Arkadaşlar çok eğlenceli yani. Dövmek istiyorum ben bunu. Anasını ağlatan kadar dövmek istiyorum. Çekil şu an bunu.
Beni çekme.
Ya kameraya oynatmasana. Anne. Oynatma, hamuru görsünler anne. Birazcık öne al. Evet, böyle böyle kalsın. Şekil verelim hamurumuza daire olması için, değil mi? Arkadaşlar hamurlar çok yumuşak. Özür dilerim ama önlüğümü maalesef bulamadım arkadaşlar. Önlük olmasa da olur ama önlüğümü bulamadım. Yani bayağı bir iyi saklamış anne.
Anne nereye saklıyor bulamıyoruz ha.
Evet. Çok iyi buluyor demek ki bu. Arkadaşlar şef önlüğü dediğim bir önceki videoda izleyenler şef önlüğü dediğim ama o şey önlüğü. Boya önlüğü hani takıyorsunuz ya üstünüzü boya geçmesin diye.
Evet.
Diğer bir önceki videomuzu izleyenler bilir. Hamurlar çok yumuşak arkadaşlar, siz de elleyin. Ya ne atıyor mu? Çok unlu olur arkadaşlar, çok un atmayın. Ben istediğim kadar büyüklük yaparım. Tamam mı? Tamam mı? Un koymayın daha, bayağı yumuşadı. Tamam mı?
Neyse görüşürüz.
Pardon, arkadan ne konuşuyoruz öyle? Benim sesim olmalı. Arkadaşlar ben dansa başladım. Buradan pişi kokuları geliyor arkadaşlar. Çok güzel pişi bitmiş halini de size göstereceğim. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bir önceki videoda pişi yapmıştık ya, anne bitmiş halini göstermiştim. Onun hepsini ben yedim. Annemle babam sadece bir tane yedi. Abim de bir tane yedi. Ben hepsini yedim. Yani sayılır. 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 <laughs> Bir önceki videomuzu izleyin arkadaşlar. Bütün videolarımızı izleyin arkadaşlar. Bir de size mutlu bir haberim var. Dün 52 tane takipçim vardı arkadaşlar. Bugün 53 oldu. Arkadaşlar çok güzel, daha takipçilerim azalıyor. İzleyenler beni takip etsin.
Artıyor.
Takip ederseniz çok takipçim olur. Ve videolarım televizyonlara yayınlamaya başlar, değil mi? Bakalım. Yumuşaklığına bakıyorum arkadaşlar. Dikkatimi dağıtmayın. Tamam, bu kadar un yeter. Büyüklük de yeter. Alın bakalım. Bu hazır. Oynayasım geldi hamurla birazcık oynayacağım. Ellerimizi yıkadık arkadaşlar.
Biz her işe başlamadan önce ellerimizi yıkıyoruz değil mi?
Evet. Şurası birazcık cıvık kalmış, ondan un attım azıcık. Pardon, elimi birazcık kameradan çıkar mısın? Yanlışla beni görmeleri lazım değil mi? Bence öyle. Birleştir, birleştir.
Çayı çıkar, çayı çayı. Çayı çayı.
Arkadaşlar ben arada bir yani canım böyle tatlı bir şeyler çekiyor. Bu yüzden evde arada bir yapıyoruz kendimiz. Dışarıdan hamur alıyoruz. Sonra onu yapıyoruz.
Geçen gün rulo pasta mı yaptık?
Ha?
Rulo pasta yaptık değil mi geçen gün?
Rulo pasta yaptık ama onun videosunu çekmedik.
Bitti mi? Çekmedik. Bir dahakine çekeriz.
Evet, çekmedik. Bir dahakine çekeriz arkadaşlar. Rulo pasta tarifi çok kolay. Ben size anlatayım, ben biliyorum babam.
Daha sonra anlatalım, olur mu?
Evet, daha sonra anlatalım.
Yaparken anlatırız arkadaşlar. Şunu da duymayın yani. Yaparken anlatırız. Bundan sonra videoda çekerken yeni bir kural ekliyorum. Arkadaşlar da duysun. Bundan sonra her yapacağımız işi her aynı günde yapacağımız işi aynı videoda çekelim, tamam mı?
Evet.
Kesmeyelim.
Evet.
Bence öyle bir kural lazım değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bence de lazım. Bu sefer hamuru biz almadık, annem aldı arkadaşlar. Her seferinde biz hamur alıyoruz çünkü. Değil mi?
Evet.
Şöyle el izimi koyalım. Birazcık açalım. El izimi koyacağım ben buraya. Ben bu pişiyi el izimle yiyeceğim.
Ayağım böyle.
Ya baba. Şu hamurları şu kenara alalım. Olur mu? Siz görmüyorsunuz ama yanda bir sürü hamur var arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama yanda bir sürü hamur var. Azıcık oraya, azıcık buraya karıştıralım. Arkadaşlar hamur işleri çok zor değil bu arada. Siz de yapabilirsiniz.
Hadi ya.
Evet, çok zor değil yani. Biz de benden öğrene öğrene zor olmuyor.
Ama yaparlarken başlarında büyükleri olması lazım. Biliyorsun değil mi?
Evet, başlarında büyük olsun arkadaşlar. O önemli. Ama çok kolay
Evet şefim patatesleriniz hazır olmuş. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, ben bir tane yemeyeceğim çünkü elim unlu. Sonra keserek yeriz.
Buna göre.
Una bulamayın çok. Çok unlu olur. Ben bunu büyük bir pişi yapmaya karar verdim. O yüzden ikinciye daha geçmedim.
Maşayı verir misin? Maşa maşa.
Yukarıda. Kendisi kötü.
Arkadaşlar pişi kokuları çok güzel.
Bir tane peçete sersene kağıt tabağa.
Bu arada arkadaşlar hamur işleri çok kolay. Yanınızda büyük olduğu süreçte. Arkadaşlar ben size hamur işi video çekiyorum ya. Hamur işi yapmaları daha çok kolay oluyor değil mi? Bilenler daha çok biliyor değil mi arkadaşlar? Elimi şöyle baskı yapayım. İz çıkartayım elimi artık. Yavaş yavaş parmaklarımı kaldırıyorum. Ha, olmadı.
Saat kaç?
Neyse.
3.30 mu? Ezan okunuyor değil mi?
Ama işte çok kolay arkadaşlar benden öğrendikçe. Ama yanınızda büyük olması lazım. Unutmayın. Birazcık elle açın ama arkadaşlar. Öyle top gibi olma. Bu böyle oklavaya yapışır, sonra çekmek zorunda kalırsınız ve şekli dağılır. Arkadaşlar bu yüzden ilk önce elinizle açın ki şekli dağılmasın. Tamam mı? Sizin seslerinizi duyamıyorum ama yoruma yazabilirsiniz. Nasıl yorum yazacağınızı bilmiyorsanız ben size öğreteyim arkadaşlar. Alt arama tuşuna basın. Oraya Eslem yazın. Sonra Eslem videoya girin. Eslem video çıkar zaten. Oradan da
Sadece Eslem yazmıyoruz ki. Eslem Bişkin.
evet, Eslem Bişkin yazın. Nasıl yazmak istiyorlarsa yazın. Kolay yazmak istiyorlarsa kolay benim dediğim gibi yazarlar yani. İlla Eslem Bişkin olmak zorunda değil.
Hayır, Eslem yazarlarsa başka Eslemler de var, olmaz.
Aa, ama başka Bişkinler de var.
Hayır, yok.
Arkadaşlar bu arada benim iki adım var. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Eslem Ebrar Bişkin. Bişkin yok da Eslem Ebrar var. Bilmiyorsunuz değil mi? Bu sırda bu videoya saklamıştım bunu. Eslem Ebrar Bişkin. Arkadaşlar ben şöyle bir isim duydum. Şöyle.
Bir şeyleri gösterebilirsin, bir şeyler çık.
Arkadaşlar bir şeyler çıkıyor. En son sizlere göstereceğim. Çok tombul oluyor. Arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söyleyeyim mi? Bir şeyler ne kadar büyüklükte yapın, ne kadar düz yapın, o kadar çıkar. Yani o kadar düzgün çıkar. Siz de yaptığınız kadar çıkar.
Hadi versene, ocak yanıyor.
Al. Bunları birazcık şu öteye alabilir miyiz? Hamurları öteye alalım mı? Arkadaşlar bir saniye. Ay. Daha bir sürü hamur var. Arkadaşlar çok da yok ama. Bu kaçıncıydı? Saymadım ben. Siz saydınız mı? Saydınız mı siz? Kaçtı bu?
Şu çıkanları ara sıra göster. Gitsin de.
Çıkanlara gösterelim mi arkadaşlar? Çıkanlar böyle oluyor. Aynı yaptığımız gibi. En son ben bunların hepsini yiyeceğim. Alabilir miyiz? Tabak düşecek yoksa. Alalım.
Arkadaşlar size çok kolay. Biliyor musunuz? Benden öğrene öğrene kolay olacak tabii. İlk önce bir yardım alın, sonra alın. Kaç tane kaldı sayalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilmiyorum daha. 10 mu değil mi bilmiyorum ama saymakla işimizi açmayalım. Daha çok hızlandıralım. Arkadaşlar bir ritim yapacağım. Hamur çok kalın olmamalı.
Evet, pişilerimizi şöyle gösterelim.
Evet. Çok kalın olmamalı arkadaşlar. Çok kalın olmasın hamur. Çok da ince olmasın. Yoksa olmaz. Orta kalınlıkta olsun. Olur mu? Olur mu arkadaşlar?
Kamerayı nasıl ters çeviriyorum bunun yüzünü görmüyor.
Bu büyüklükte olsun. Çok ince olmasın. Çok da kalın olmasın arkadaşlar. Birazcık kalın oldu ben.